Heyecan verici ve bir o kadar da düşündürücü bir kıssayla karşınızdayım. Geçmiş ümmetlerden birinde taptaze bir delikanlı dünya evine girmiş. Düğün, dernek, mutluluk. Ama o gece o kavmin peygamberi ashabına üzücü bir haber vermiş. Bu gece damat vefat edecek. Herkes sabahı büyük bir hüzünle beklemiş. Fakat gün doğduğunda ne görsünler? Damat sapasağlam bir şekilde ibadet etmek için mescide gelmiş. Peygamberlerinin sözü boşa çıkmazdı. Bu işte bir sır olmalıydı. Cemaat şaşkınlık içinde kalmış. Durumu gören peygamber delikanlıya sormuş. Yatağını kaldırdın mı? Delikanlı, hayır efendim, biraz daha uyumayı düşünüyordum diye cevap vermiş. Peygamber, haydi benimle gelin diyerek cemaati ve genci alıp evine gitmiş. Merak doruktaydı. Eve vardıklarında peygamber, delikanlıya şimdi yatağını kaldır demiş. Genç yatağı kaldırdığı anda herkesin kanı donmuş. Yatağın altında öfkeyle çöreklenmiş zehirli bir yılan duruyormuş. Peygamber yılana dönüp senin burada ne işin var diye sormuş. Yılan Allah'ın izniyle dile gelmiş ve şöyle demiş. Ben bu delikanlıyı zehirleyip öldürmek için gönderildim. Fakat ben onu sokmaya çalıştıkça görünmez bir demir zincir beni bağladı. Bir türlü görevimi yerine getiremedim. Herkes şaşkınlık içindeydi. Peygamber bu kez yeni damata dönerek dün gece ne gibi bir iyilik yaptın da bu büyük beladan kurtuldun diye sordu. Delikanlı biraz düşündü ve sadece gece kapıma bir fakir geldi, ben de ona bir miktar süt ikram ettim, sadaka verdim. Peygamber tebessüm ederek o müjdeyi verdi. İşte o küçücük sadaka bu büyük belayı senden uzaklaştırdı. Verdiğin sadaka canına kalkan oldu. Bu kıssa bize sadakanın ne kadar güçlü bir kalkan olduğunu gösteriyor. Bazen önemsiz gördüğümüz küçücük bir iyilik, başımıza gelecek en büyük felaketleri bile önleyebilir. Unutmayalım, sadaka sadece malı değil, canı da korur. Bu gibi hikmetli kıssaları beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de sadakanın bereketiyle ilgili düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.